Şimdi S G F'ye hazırlanıyoruz. Şu an pek ışıktan gözükmüyor. Böyle etek giymeyi düşünüyoruz. Şimdi arkadaşlar bugün saat altı buçukta Güneş'in konseri var. Sonra e, Gazapizm var saat sekiz buçuk gibi. Sonra saat on buçuğa doğru da şey çıkar, Athena çıkar. İşte Sheraton'da Samsun Gençlik Festivali zaten yıllardır oluyor. Samsunlular bilir. Bu milyon biletin. Diğer <laughs> şehirde olanlar da bilir gerçi. E, bu arada dünkü videomu e, izlemediyseniz izleyebilirsiniz. Orada kuaföre gidiyoruz. Ve saçlarımı bu şekilde yaptırdım. Şu an hiçbir şey göremiyorum gözlüğümü çıkarttığım için. Evet, bir liseli olduk zaten bugün Buse. Bu e, pastelin krema aldım. Şimdi e, bu kaş boyama kalemi. Böyle mi? Yuh. Çok çirkin de. Bu arada ben microblading yaptırmıştım. O da kanalımda onun videosu var ve hiç memnun kalmadım. Zaten geçti. Rimel sürsem mi sürmesem mi bilmiyorum ama ay, eyeliner çeksem mi? <laughs> Gözlük takmak istemiyorum. Öyle sıkıyorum. Bunun üstüne falan sürmeyi deneyeceğim şimdi.
Kanka o lip balm değil mi?
Yo. Ama güzel oldu.
Ay istemiyorum.
En azından makyajım renklendi. Simli bir şey. Sim bu da. Bu da Wet n Wild'ın çok güzel gerçekten. Simli. Soran oluyor. Çok.
Ne?
Bu kötü olmuş.
Kanka bu olur.
Bu da güzel ki.
Bu olur, bu olur. Bu tam olarak ne?
Sim kanka işte öyle far. Allah Allah ne?
Şeklinde sür. Kaşının üstüne. Bak elimde kalmış ya.
Hmm. Neyse ya. Bu kadar belli oluyor. Lenslerimi takmak istiyorum. Neyse ama gloss sürerim zaten.
Şimdi aşağı düşecek bu bak.
Niye aşağı Da festivalde herkes böyle giyiniyor. Çok çirkinim bu. Sen ona gözlük taktırdın.
Çok iyi. Hafif esiyor. Akşam donacağız belki ama şu an çok iyi. Hani hemen erken girmeyin diyor.
Niye havalar ısınmadı ya? Ne kadar pisletmişler görüyorsun değil mi?
Ay kapalı
Aynen. Kendimizi çekelim etrafına.
Ay ne ya?
Festival kuralları.
Labirent.
Bak. Uzaylı gözlüğüm. Ne oldu?
Tamam. Başımıza geleceğini biliyorum.
Bir şey diyeceğim. Ben çok sinir oldum. Yok diyor elinde te- diğer telefonu eline al. Ben ne bileyim böyle olduğunu. Eskiden böyle değildi ki. Bir daha dışarı çıkamıyor musun? Ama bunu niye taktılar o zaman bize? Bilek, bileklik.
Çok saçma ya.
Şu an hiçbir şey göremiyorum.
Küçük lan bu alan.
Söyleyeceğim. Burası çok genişti kanka. Oha.
Çıkmaz.
Sen de gel yanıma. Bu arada bu kum aşırı çekilmiş. Böyle değildi. Şaka gibi. Medcezir mi yapmış?
Bunu almışlardır.
Hala lenslerimi takmak istiyorum.
Deniz, deniz gelmiştir.
Evet, lenslerimi taktım şu anda. Aa, şu an video yok. Ay, ses yok, müzik yok. Konuşabilirim rahatlıkla. Gold seksen.
Beşte çıkıyormuş lan.
Hayır, altı buçuk.
Şeyler de parlıyor.
Kızım.
İnanç başartırır. Aynen. İnan.
Biraz önlerdeyiz. Değil mi? Bayağı önlerdeyiz. Alırsan çık karşıma, göster kendini.
Ama söyle.
Biliyorum ne diyorsun sen de. Ruhuma deli yürü.
Çıktık arkadaşlar. Benim sesim gitti.
Söyle. Gel Mustafa gel.
Hadi.
Cidden mi?
Sırt çalışmışım. O kadar ağrıyor ki hala ağrıyor.
Vlog çekiyorum.
Sen devam ediyor musun spora?
Evet.